Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Mekatronik bölümü ile ilgili konuşmak üzere öğretim görevlisi Eda Nur Bali'yi davet ediyoruz yayınımıza. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş buldum.
Bugün Doğuş Üniversitesi özelinde bu bölümü sizinle konuşmak istiyoruz. Bölümü tanımak istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir sizden dinleyelim.
Bölümün amacına değinmeden önce mekatroniğin ne demek olduğundan bahsedecek olursam daha net bir şekilde anlaşılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla mekatronik, mekanik elemanların bilgisayar veya mikrodenetleyiciler de dahil olmak üzere elektronik bileşenlerle birleştirildiği sistemlerin tasarımı, seçimi, analizi ve kontrolü ile ilgili bir çalışma alanıdır. Mekatronik konuları makine, elektrik ve bilgisayar bilimi ögelerini içerir ve doğrudan bilgisayar teknolojisindeki ilerlemelerle ilişkilidir. Mekatronik programında mekatronik teknikeri olarak yetiştirilen öğrencilerimiz bilişim teknolojileri başta olmak üzere teknolojik alanda bulunan her türlü elektronik, mekanik ve elektrikli cihazların üretilmesinden bakım ve onarımlarının yapılmasına ve işletilmesine kadar tüm detaylarıyla ilgilenen kişiler olarak yetiştirmek temel amacımızdır.
Peki hocam, bu bölümü tercih eden öğrenciler nasıl bir ders yapısı ve planıyla eğitim görecekler?
Programda genel olarak temel mekanik teknolojisi alan bilgilerini daha ilk yıllarda verilmesi suretiyle öğrencilerin meslekleriyle erkenden tanışmaları sağlanmaktadır. Bu noktada ilk etapta mekanik derslerin yanı sıra öğrencilerimiz mekatroniğin temelleri dersi bünyesinde mekatronik kavramına giriş, mekatronik sistem ve elemanları hakkında bilgi sahibi olabilmektedirler. Bunlara ek olarak mekatronik sistemleri analiz etmek, uygulama alanlarını takip etmek, mekatroniğin yararlandığı bilimsel temelleri kullanmak gibi temel kazanımlar elde edebilmektedir. Bunların dışında CAD programların kullanılmasına yönelik bilgisayar destekli teknik resim ve tasarım derslerimiz bulunmaktadır. Aynı zamanda elektronik devre şemaları ve baskı devrelerinin çizimini yapabilecekleri, bunları simüle edebilecekleri programları görebilmektedirler. Genel olarak dersler programın işleyişine yönelik çok yönlü olarak hazırlanmıştır diyebilirim.
Peki hocam, bölüm öğrencileri için staj zorunlu mu? Sizler akademisyenler olarak staj noktasına nasıl yönlendiriyorsunuz onları?
Elbette zorunlu olarak öğrencilerimiz toplam 30 iş günü süreli iş yeri uygulaması eğitimine katılarak aldıkları kuramsal bilgileri pratik deneyimlerle pekiştirmektedir. Böylelikle mezuniyet sonrası sektörde çalışacakları firmalardaki iş ortamını, insan ilişkilerini, teoride aldıkları eğitimi öğrencilik sürecinde deneyimleyebileceklerdir. Bu konuda öğrencilerimiz kendileri staj yerleri bulabilmekle beraber hani bulamadıkları noktalarda tabii ki onlara yardımcı olacağız.
Peki hocam, mezun olduktan sonra tam olarak nerelerde, hangi ünvanlarla meslek sahibi olacaklar bölüm mezunları?
Bu konuda şöyle söyleyebilirim. Mezun olan öğrencilerimiz mekatronik teknikeri olarak kamu ve özel işletmelerde makine, otomotiv, savunma sanayi, uzay ve havacılık, uçak ve enerji, imalat sanayisi, onun dışında Endüstri 4.0 ve nesnelerin interneti kavramlarına bağlı alanlarda faaliyet gösteren sektörlerde çalışabilirler.
Aslında çok geniş bir yelpaze sunuyor mezunlarına bölüm hocam.
Kesinlikle öyle. Mekatronik teknisyeninin değişik disiplinlerde gereksinim duyulan ayrıntılı bilgiyi alıp işte harmanlayabilecek yetenekleri kazanmış olması gerekiyor. Dolayısıyla Doğuş Üniversitesi olarak mekatronik eğitimi çerçevesinde öğrencileri ilk olarak mekanik tasarım ve imalat bilgisinin yanı sıra mekatronik felsefesine uygun olan ders yapımız, atölye imkanlarıyla etkin bir şekilde çalışabilecekleri, mesleki beceriler kazanabilecekleri bir ortam sağlanmaktadır. Bu konuda da birçok tümleşik yapıya sahip olan mekatronik bölümüyle çalışma alanları oldukça geniş bir yelpazeye sahiptir diyebilirim.
Evet hocam, mezun olduktan sonra en büyük kaygı iş bulabilecek miyim oluyor öğrenciler için ama bu bölüm çok fazla geniş yelpazede onlara seçenek sunacak. Okurken de kendilerini istedikleri bölüme yönelik keşfedecekler ve sonrası başarıyla dolu olacak diyebiliriz.
Kesinlikle.
Peki hocam, Doğuş Üniversitesi'nde bu bölümü tercih eden öğrenciler sektörde ne gibi ayrıcalıklarla yer edinebilecekler?
Kesinlikle. Az önce de bahsettiğim gibi eğitim bazında zaten işte CAD programları, tasarımla ilgili, onun dışında Endüstri 4.0 ve nesnelerin internetinin olduğu bir işletmelerde çalışabilme imkanları sağlayabilecekler. Doğuş Üniversitesi her zaman bizler de diğer akademisyen arkadaşlarımla birlikte, hocalarım sayesinde öğrencilerimize her daim desteklerimizi sunarak onları hayata kazandırmaya çalışacağız.
En büyük ayrıcalık bu aslında hocam. Bu kadar akademisyenlerle yakın temasta olabilmek. Çünkü öğrenciler okurken bazen kendilerini keşfedemiyorlar veya doğru bir kılavuz bulamıyorlar. Akademisyenlerle işte bu noktada birebir çalışıyor olmak en büyük ayrıcalık diyebiliriz doğru tercihler için.
Kesinlikle öyle.
Hocam peki bir akademisyen olarak bu bölümü tercih etmek isteyen, bu bölümü hali hazırda okuyan öğrencilere neler tavsiye edersiniz? Mesajınızı alalım.
Öğrencilere önerim eğitim sürecinde teorik çalışmalarını faaliyete dökebilecekleri proje çalışmalarına katılım sağlamaları oldukça öneme sahiptir. Bu sebepten ötürü ekip çalışmalarına uygunluğu, oluşabilecek sorunlar karşısında pratik çözümler üretebilmesi, kendini yetersiz gördüğü noktalarda yetiştirebilmesi, araştırmacı ruhlu olması, yeniliklere açık olması, bu çok önemli. Yeniliklere açık olması gerekiyor çünkü her geçen gün teknoloji ilerliyor, yenilikler artıyor. Atik ve meraklı olmalarını öneriyorum onlara.
Hocam teşekkür ederiz. Önerileriniz için bölümü sizin sayenizde detaylıca tanımış olduk. Tercih eden öğrencilere biz de bu vesileyle başarılar dileyelim. Size de teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum sizlere.
Teşekkür ederiz. Evet, yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Mekatronik Bölümü hakkında öğretim görevlisi Eda Nur Bali'den bilgi aldık detaylıca. Üniversitenin bu bölüm özelindeki ayrıcalıklarını konuştuk. Yeni bölümde görüşünceye dek veda ediyoruz. Hoşçakalın.